Yağmurlara bir an bile vazgeçmedim kendi yolum. Tamam. Lidin hoş geldin. CR girmeyeceğim Lidin'cim. Haberin olsun, baştan söyledim. CR girmeyeceğim. Tamam. Oğlum CR girmeyeceğim. Hiç şey yapma. CR'yi artık şey yapmıyorum. Sevmiyorum. Ben CR'yi sevmiyorum abi. Bundan sonra oynamayacağım. Kusura bakma. CR olmuyor. Aa, beni sarmadı abicim. Beni sarmadı yani. Beni direkt sarmıyor yani artık benim için. Lan CR'yi oynayayım desem. Lan Lidin. Ona bakılırsa sen eskiden Towny'e girersin. Sen niye Towny'e gelmiyorsun diye ben sana sormuyorum mesela. Sen niye Towny'e gelmiyorsun? Bizim daha iki seviye daha. Aa, bende şeyler vardı lan. Gel gel artık bir. Lan oğlum yanlış yaptık. 30 muyum bunlar lan? Aa, 29'a kaldı. Oh, ne oldu? Oo, hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Ben de bulmadım pek.
Bizim sandıkla o kadar karıştık kanka yani var ya bir sandık odası yapmamız şart ya. Base'i daha da böyle büyütmemiz lazım kanka. Bu base çok biraz kaldı gibi.
He öyle mi?
Ben niye öyle bir şey dedim şimdi?
Ne oldu ya?
Hoş.
Ne?
Benim kafam niye? Oo, kafam güzelmiş benim. Yakışıklıymış.
Ey kafan yakışıklı. Güzel.
Şundan 8 tane alıp göğüslük yapayım da kendim. Heh, daha güzel olmuş.
Memelerin gözüküyordu ya. Neyse.
Ya ne diyorsun? Sapık!
<laughs>
Ya bizim biraz daha kitaplık yapmamız... Lan oğlum ya. Yapma.
Ya. Tamam.
Şimdi bak. Biz bunları hepsini komple olursa 30 seviye olur mu sence? Yani buraya da kitaplık, buraya da kitaplık, buraya da kitaplık.
Ha? Olur, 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 olur.
Şu an kaç mesela bakalım.
20.
22.
20. 22'ymiş.
Yani 24, 26, 28'de kalıyor.
Bakarız.
<laughs> Anlamadım bir de var ya. Ben bakıyor suratıma. Bunu ayna şeye çıkartabilir miyim acaba? Yok çıkmıyor.
<laughs>
Peki deri var mı? Deri, deri, deri. Sende var mı lan deri?
Deri
TV chest'inde falan. Deri var mı?
var mı bakayım. Yokmuş. Yokmuş.
O zaman beraber bir deri toplamaya gidelim. Şu kitaplıkları tamamlayalım artık. Büyümesini 30 seviye hale getirelim. Ben zaten 20...
Evet. RTB atıyorum ben RTB.
Tam RTP'den bir şey yapacağız. İşte inek toplayacağız kanka sende.
Tamam.
Deri yapacağız yani. Deri lazım sana da.
Evet, atayım mı RTB?
Ne?
Atayım mı?
Ne dedim bu oğlum?
RTB.
RTB taşı RTB at işte.
Tamam. Şey, puding götürdü. Dur.
Bir dakika ben burada bir şey yapacağım. Tamam. Ben gerekeni yaptım. Ya yapma.
Tamam.
Tavuk ne yapıyorsun? Ben de başvuru yaptım YTDK için diyor. Oh maşallah. Maşallah olsun sana da. Artık hayırlısıyla sen de takılırsan daha ne diyeyim yani. Tüh. Ah kafam. Yani, kere. At göğsün de var kardeşim. Bu kadar kolay değil ya. İleri.
İnek, inek, inek.
Bir şey yapmayacağım yani. Çok şey yapıyor ben de. Abi. Biraz bugün bir ekip toplanalım, tamam mı? Bayağı bir nether arayalım. Nether hani aramaya çalışalım. Bulursak da çok iyi olur tabii ama. Bulursak o da yani inşallah. Bulursak nether setlenmeye başlayalım yani. En azından benim sadece zaten kafalık kaldı. Yani kılıca şimdiden basmaya gerek yok. Çünkü ben kılıcı bir kesin 5 basıp ayran şeyle basıp öyle basmayı düşünüyorum kılıcı. Şu anda basmayacağım o yüzden yani. Yani kılıca mılıca falan yani. O yüzden yani şu an basmayı düşünmüyorum. Bayağı toplayalım da ondan böyle bir 30 tane falan böyle bir tek falan toplayalım. Böyle bayağı kitaplık olur yanlış kalırsa. Neden? Cevap vermedi. Küves gelecek mi oyuna? Küves. Utku tutku.
Sen işsiz misin ya? Tolga?
Takımla kastım. Kendim kastım.
Şinanay yavrum şine şinanay.
Hayır Tolga sen yayında mısın şu an?
He. <laughs>
He, biz PS'ye girdik ya.
Kastım bir şekilde.
Gir gir.
Oğlum bu sen nerede ya Lord? Ne ya?
Loçum.
Ya kanka benim bir saat boyunca hani ben beni lordladım ya.
Yok.
He.
Bir saat boyunca sesim yokmuş.
Bravo, aferin sana. Ben ne bak ben sana orada 26'lık zırhı giy diyecektim, sen onu bile duymamışsın kanka.
Ah.
Görmemişsin.
Kanka onu gördüm. Gördüm onu.
Giymedin ki.
Giydim.
Ben 25'liği giydin sen. Gördüm onu. 25'liği giydin yani. 26'lık vardı sende.
Ya neyse. Kanka bir saat boyunca gitti ya.
Kanka orada
Yani öyle öyle atacağım, yapacak bir şey yok.
Kanka go mu?
adı sessiz Bannerlord yayını izliyor.
Kanka sıkıntı ne biliyor musun? OB Kanka ben ne oldu biliyor musun? Ben şimdi şey yaparken bir baskın yedim.
Evet.
OBS'ten mikrofonumu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü kulaklığı mikrofona bağlı dedi.
Direkt ha.
Sonradan OBS'ten kapatınca ben OBS'i unutmuşum mikrofon kapalı olduğunu.
Yapacağın şeye ben ya.
Ses geliyor mu benim?
Geliyor.
Lord geliyor geliyor, sesin
Az
Sana ne oldu oğlum dedim.
geliyor.
önce ne oldu?
Oğlum benim VPN çöktü demin önce. Ben bir şey anlamadım.
Şu an iyi misin?
VPN çöktü de oyundan da çöktün onun.
Şu an.
<laughs> O daha sıkıntılı bir şey.
Lordçu
Neyse. Hı.
ne habersin?
Not cevap versin.
Bunun rengi değil.
Aa ev var.
Lord arası eşek oluyor ya.
Lord eşek ya. Ben de dünkü maçtan bahsedecektim.
Kime?
Elinize sağlık. Güzel güzel oynadınız.
Kanka ya ben bak bir şey diyeyim mi ben sana? Ya biz bütün şampiyonlar maçta böyle oynasaymışız kazanırmışız biliyor musun? Hiç ve takım fark etmemişiz.
Yani Liverpool da mal gibi oynadı affedersin de yani.
Kanka bak kanka o takım küçümsemesi. Gidip Salah'ı sen yedeğe koyamazsın kanka.
Evet takım. Evet.
Salah'ı yedeğe koyamazsın. McAllister'ı yedeğe koyamazsın.
<coughs> Oo bu ne lan Tolga?
Onlar
Tolga gel.
Daha başlayacağız.
o onların hatası kanka.
Ha, gidiyor İshak'ı yedek oynatıyor.
Tolga. Tolga.
Gidiyor.
Tolga. Bu ne?
Baba sana sesleniyor.
Abi biliyorum biliyorum. Arkadaşlar Tommy oynuyoruz da ondan sesiydi. Oo selam. Mr. Tommy ben geldim diyor. Oğlum gelsene. Sen niye gelmiyorsun? Helmut.
Kim? Kim gelmiyor ayol?
Abi go.
İstiyorsan siz farklı sese gidin. Biz burada PS oynayacağız ya. Sese karışın.
Ben TR 52.
Ben bu kulaklığı kapatıyorum, boş ver, kulaklığı kapatıyorum. Alper sen niye benim buldun sese geldin nasıl dedim. Oyundan ben senin bile sesini kapattıydım, çok ses geliyor diye.
Kulaklığı niye kapatıyorsun?
Ne bileyim oğlum geldi.
Adam ben neredeyse oraya gidiyor ya.
Bak ne?
Lord yine mi düştün oğlum sen?
Burası neresiymiş?
Lord sensiz başlatıyorum.
TR.
Yağmalayayım mı burayı?
Yağmalayamıyoruz ki.
Lord yine düştü galiba oyundan.
Ha, claim dışı.
Sen mikrofonu kapatsana Alper. Sen mikrofonu kapatsana Alper. Ben dediklerimi duysan yeter. Şimdilik.
Ya. Tamam claim dışıları yağmalı.
Lord banlı kanka.
Aa, Lord ban yemiş.
Lord ban yemiş.
Neyse biz bir yere atarız. O zaman partiyi bozayım tekrar oluşturayım ya.
Partiyi boz.
Şey kanka Tyrex.
Hı. Söyle.
İngiliz lokumu yedin mi? <laughs>
Ne?
İngiliz lokumu yedin mi?
O ne abi?
İngiliz lokumu oğlum, bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Kanka Muhammed Salah kanka şey dakika 75'teki hareketini gördün mü? Tribünlerin bağırmasına kulaklarını tıkıyor kanka adam. Ya işte böyle kulaklarını tıkatırlar adama.
Oğlum ben her zaman maç boyunca destekledim Galatasaray.
Kanka şimdi ben de bugün aynı desteği şeyinizde yapacağım kanka. Fenerbahçe'nin maçında.
Ne? Fenerbahçe maçı yok ki bugün.
Var kanka, bugün maçı var.
Yarın var.
Yarın mı Nice maçı?
Hı hı. Yarın 7:45.
Yarın mı? Hii.
Hadi bakalım kanka. Vallahi inşallah siz de biz kazanır, siz de kazanın.
Trabzon'un ilk maçı.
Yarın galiba Samsun'da maçı var bu arada.
Kanka Tedesco'dan hiç ümitim yok ya. Tedesco gerizekalı ya.
Her gider yine Semedo'yu defans orta sahaya koyar değil mi yine?
<laughs> Kanka bu adam gerizekalı.
Kanka ben hiç yani
Ya hala da göndermiyorlar ya, onu da anlamış değilim.
onların şeyliği kanka artık kusura bakma da yani o onların biraz.
Alo, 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 alo.
Adam Antalya bile zar zor yendi.
Ha. Harbi Antalya ilk yarının sonunda pozisyon kaçırdı.
Ya ne?
Antalya ondan sonra ilk yarıya 1-0 öne gireceklerdi.
Bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için bana VPN önerin. Benim VPN çöküp duruyor.
Goodbye.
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 Bay bay dostum. Ben PSO'ya girmeyeceğim.
Niye?
Ben gireceğim.
Oha ben sen ve PSO girmemek Lord, ciddi misin?
2 dakika kaçacağım.
Sen ve PSO girmemek. Ben bu ikisini bir araya getiremiyorum.
Biz zaten oyuna girdik.
Alex söyle.
Yarın belki yayın açmam çünkü belki çekim yaparım, belli olmaz. Ya bir el bile atamadık ya.
Senin, senin inisiyatifine kalınmış o.
<laughs>
Biz bir tane Tony'yi bulduk şu anda, onun surlarını patlatıyoruz. İnsana gelip bakacak buraya böyle. Oha bizim surların oldu.
Ben artık Tony zevk vermiyor.
Kanka ama çok güzel bir sunucu bulduk cidden, biliyorum valla.
Alo, alo.
Ha siz her seferinde öyle diyorsunuz abi, sunucu değiştiriyorsunuz.
Kanka değil ama bu cidden yani kanka hani şöyle söyleyeyim, Skylab'den güzel yani.
Alo. Kanka Tolga'nın bulduğu server bayağı iyi ya. Ben de beğendim.
Tolga ben çıkıyorum.
Kanka yani bir şey diyeyim mi ben sana kanka? Diğer sunucularda olmayan özellikler burada var yani. Diğer sunucularda olmayan birçok özellik var burada.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Aa eşek mi var?
Beyler bence ne yapalım biliyor musun?
Ha, aynen kanka Cytex ordusu var en son.
PSO girmeyelim de minecraft girelim.
Çıkıyorum ben Tolga.
Kır kır.
Tamam.
Kır kır.
Lan çıkacağım çıkacağım. İşim var.
Tamam çık. Tamam çık.
Abi ben anlamadım.
Oğlum, oğlum sen milyonlarla mı konuşuyorsun arkada Alper?
Hadi hadi bay bay.
Gözünü seveyim yürü git ya. Ben buraya kırarım kendim.
Şimdi ne yapacağız beyler ona göre.
PS oynuyor.
Lord sen Lord bu arada bir şey diyeceğim ciddi ciddi. Senin dünkü skor tahmini kaç kaçtı? Ben tutturdum da ondan diyorum.
Kanka ben 2-1 Galatasaray alacak dedim de.
Kanka ben ne dedim biliyor musun?
1-0
Yalan lan. 2-1 yenecek dedi lan bu.
Ben 1-1 dedim kanka biliyor musun? Kanka ben 1-1 berabere bitirmiştim biliyor musun?
2-1 yeneceğiz dedim oğlum senin ben.
Kanka ben 2-1 ben 1-1 berabere demiştim kanka.
Ben tahmin yaptım.
Son dakikada belki bir şey olur ama.
Ben 2-1 Galatasaray. Son dakika Osman.
Kanka Allah'tan bak hakeme dua edelim kanka.
Ama
Bence o son dakikadaki penaltıyı vermedi. İyi ki yani.
penaltı değildi. Penaltı değildi kanka.
Kanka değildi.
Doğru müdahale.
Hakem başta penaltı verdi. Kanka geri zekalı mı oğlum bu?
Doğru. Kanka bir de sen şeyi gördün mü? Çizgiden çıkarttık ya topu.
Aa oğlum Ekitike vurdu.
Oğlum çok iyiydi lan.
Ekitike vurdu. Kanka maçın kader anıydı bence o. Maçın kırılma anıydı kanka bence. Yani
Ekitike gerizekalı.
Kanka Uğurcan'a Allah razı olsun.
Ekitike boş kaleye kaçırdı. Gakpo vuruyor onu da kaçırıyor kanka. Jakobs çıkarıyor. Yani kanka
Kanka adam 15 10 tane ne fırsat geldi kanka.
Kanka Gakpo çok iyi oynadı. Gakpo aşırı iyi.
Kanka adamın elinden o 15 tane net 10 tane net fırsat geldi, onu da kaçırdı Ekitike.
Alex.
Yemin
Kanka Gakpo
düşün yani kanka.
ediyorum bu adam gerizekalı.
çok iyi oynadı.
Düşün yani kanka.
Gakpo bayağı iyi oynadı kanka.
Kanka İshak oyuna gir.
Ben Gakpo'ya laf etmem.
Lan Salah zaten bir şey yapamadı ki.
Kanka Salah bak şöyle bir şey var. Salah ilk 11'de oynasaydı bizim işimizden geçer Liverpool. Mal gibi ilk 11'de oynamadı.
Kanka Salah ilk 11 oynasaydı kanka aynı slot diyor ki işte Chelsea maçımız var. Chelsea maçımızda adamları yormak istemedim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne alaka oğlum?
Kanka bunların hepsi mesela Ekitike gelen pozisyon hepsi İsa gelse İsa 60'tı kaç
Yani.
Ya oğlum İshak'a pozisyon geldi.
tane. Allah bilir.
İshak atamadı ki. İshak'a pozisyon geldi ikinci yarı.
Kanka o maç bu arada Liverpool çok küçümsedi büyük ihtimalle ya.
Beyler
Kanka küçümsedi kanka.
Ben aşırı.
Ben ondan eminim.
kanka Osimhen
Küçümsemese ilk yarıda Salah. Bak kanka Salah'a geçti. McAllister de oynamadı. Curtis Jones oynadı kanka orta sahada.
İşte kanka adamlar küçümsedi kanka.
kanka Barış gitmek istiyor bu arada.
Ne yapıyorsunuz?
O adam küçümsedi küçümsedi.
Tolga.
Küçümserseniz olur.
Sana ne hıyar.
Oy
Aha.
Tolga
Kanka
çok güzel girdi.
kanka Barış'ın performansını gördün mü kanka?
cumartesi kim
Adam zorla top oynuyor oğlum.
Kanka adam
Adam zorla top oynuyor ya. Bırak gitsin oğlum.
kanka hayır zorla top oynamıyor kanka adam gerekeni yapıyor. Sadece yorulduğu halde çıkartılmıyor.
Tam gereken
Yorulduğu halde çıkartılmıyor. Sorun o.
kanka zorla oynuyor Allah aşkına ya.
Kanka ne zorla oynuyor kanka adam Barış Alper olmasa şu maç böyle olmalı ya.
Ne oldu? Ama bu arada Barış Alper kötü oynamamış.
Kanka hayır.
Kanka hayır şu maçlara bak şu maç kanka şöyle söyleyeyim
Tamam fena oynamadı da birebir kaçırdı oğlum. Birebir kaçırdı.
Kanka kaçırabilir normal.
şu maç Leroy Sané oynasa bak şu maç Leroy Sané oynasa Galatasaray yenilirdi.
Kanka bir şey söyleyeceğim. O pozisyonda kanka Alisson da şimdi o arayı kapatacak kanka bir zahmet.
Kanka
Kanka onu kapatması
Affedersin de.
şöyle bir şey var.
normal. Osimhen orada vurmuyor bu arada.
Kanka vur.
Osimhen'e pas atıyor.
Kapatı kanka.
Orada Osimhen'e pas atıyor bu arada. Vurmuyor Barış Alper fark ettim bilmiyorum da.
Bence vuruyor gibi ama.
Kanka orada Barış Alper'e pas düşünüyor orada.
Bence vuruyor. Aynen kanka vuruyor.
O da Alisson o yüzden kapatıyor. O top orada kaleye gitmiyor ki.
Bence vuruyor. Bence vuruyor. Çünkü sol ayağına geliyor adam zaten sağlam.
Kanka top kaleye topu kaleye
Kale gidiyor. Nasıl kale gitmiyor?
Tolga adamları biz nasıl aldık ya?
kanka bilmiyorum valla o şeyde kanka Szoboszlai maşallah elinin tersiyle bir Osman tokat attı kanka Barış Alper'e maşallah. Yani
Yok oğlum ben onu demiyorum. Ben Minecraft'tan diyorum.
ne Minecraft'ta ne yaptın lan?
Adamları aldık ya ama.
He oğlum.
Yine olsa yine alırız.
Kanka onları biz dün kanka dünkü savaşım kanka dün onlarla savaşımız vardı kanka bizim bazı ekiple ittifak olduk işte onların içinden geçtik kanka.
Oğlum bu adamlar hayır.
O Birdie nelerse olmuş tamam mı koruma 4? İçinden geçtik kanka adamın. Bütün setleri bizde şu anda.
Evet.
Beşiktaş Galatasaray maçı var.
Şimdi Galatasaray Beşiktaş derbisi var cumartesi günü, bakalım ne olacak. Bu moralle bence var ya Galatasaray'ın bayağı bir şey yapacağını düşünüyorum ben.
Bana bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray bir şey yapamayacak. Neden biliyor musun?
Niye? Niye?
Yeneceğiz.
Çok yorgun çıkacak. Çok yorgun çıkacak.
Kanka antrenman yapacaklar ama yorulmayacaklar ki. Hani kanka bence yorulmaktan ziyade Liverpool maçının moraliyle daha da canlanacaklardır bence.
Kanka aşırı yorgun çıkacak.
Hani biz Liverpool'u yenebiliyorsak Beşiktaş'ı yenebiliriz gibi düşünüyorum ben.
Kanka moral geldi de kanka. Öyle olmuyor işte. Moral geldi ya kanka. Adamlar moral geldi evet. Ama şöyle bir şey daha var. Adamlar aşırı yorgun çıkacaklar sizin o maça. Beşiktaş oynasa alma şansı var.
Beraber beraber.
Kanka ama işte iyi oynarsa hani Galatasaray savunmasını yine iyi yaparsa takımı küçümsemezse Beşiktaş'ı küçümsemezse alabilir yani bence.
Sağ kimin?
Ya Galatasaray Ali Sami.
Sağ kimin? Belki. Bence beraber bitecek.
Ya bence bak ben skor tahmini yapıyorum.
Kanka bir ihtimal kanka bir ihtimal yenebilir ya. Bir ihtimal yenebilir kanka.
Ha,
Ben bir ihtimal yenebilir diyorum.
Bence beraber bitecek.
Çünkü Galatasaray'ın kanka çoğu Beşiktaş iç saha maçında hiç yenilmedi kanka yani son 4 maçtır.
yok kanka ya.
Yani puan bile kaybetmedi kanka. Hep 2-1 2-1 gitti kanka. Hep 2-1 2-1 2-1 gitti kanka hep.
Bence beraber bitecek.
Beşiktaş maçları iç sahada.
Ama zaten
Beşiktaş'ın korku rüyası kim Tolga?
Osimhen.
Ne Osimhen oğlum? Göztepe.
Ha doğru evet.
yok Adana Demirspor oğlum.
Abi Adana Demirspor adamlar 4-2 yenilmişlerdi 4.
Ne Adana oğlum? Göztepe, Göztepe.
Evet,
Oğlum adamlar
Adana Demirspor yapmasın.
Adana Demir'e 4-2 yenildiler kanka adamlar.
kanka Rovaşata'da yenilmezsin be.
Adana Demir'e 4-2 yenildiler lan.
Kanka adamlar eksi puandaki adama yenildi.
Küme takım oğlum, küme küme.
Kanka bu arada işin bir tarafı kanka kanka işin değişik tarafını söyleyeyim mi?
<laughs> Gitti GS yendi ha. Eksi puandaki adama yendi ki.
Dünkü Liverpool için o Galatasaray düşmanları var ya kanka hani o klavye delikanlıları. Gidiyorlar Liverpool maça 7-0 8-0 yazmışlar kanka.
Ee,
Bu da onlara bir kapak olsun o zaman.
Ya kanka.
kanka öyle diyenler var ya şu an
Ha, şu anda onlar geçmişinden silmişlerdir futbolu.
utanıyorlardır ya.
Ben %100 eminim kanka. Sizler böyle düşmanlık yapmaya gelmedim. Biz sizin için mesela Nice maçına fark yiyin diye uğraşmıyoruz mesela. Ama geliyorlar adamlar bizim maça gelince bak var ya bir şey değil mi? Beşiktaş Avrupa'da olsun tamam mı? Beşiktaş adına böyle fark etsinler diye dua etmezler kanka. Ben size bu kadar net söyleyeyim.
Herkes ikinci kağıdın gibi.
Kanka hayır Fenerbahçe Beşiktaş'a böyle konuşmaz.
Asım bir şey söyleyeceğim. O VPN'i bana atsana.
Trabzonspor'a konuşur mesela kanka. Bir de Galatasaray'a konuşur.
VPN'i bana atsana. Goodbye DP.
Bir Trabzonspor'a Galatasaray'a konuşur kanka bunlar. Trabzon'a konuşuyorlar.
DM'den atarsın.
Onu Cytex adresi onun yok burada.
Ha herkese dalga geçiyorlar ki. Fenerbahçe'ye dalga geçtiler, Galatasaray'a dalga geçtiler, Trabzon'a
Bende yok.
Fenerbahçe'ye
dalga geçtiler.
Oradaki mavi beyaz neydi?
kanka bizim ve Galatasaray'a ben Fenerbahçe'ye bir kere bile dalga geçmedim.
Geçti.
Kanka bak Fenerbahçe kanka bak şöyle bir şey söyleyeyim ben sana.
Fenerbahçe geçti. Geçti.
Bak bir dakika kanka biz Frankfurt'a yenildik ya mesela farklı bir şekilde.
Bayağı geçti.
Orada ilk başta Fenerbahçe bizi dalga geçiyor. E sonra biz de doğal olarak onlar Zagreb'de 3000 yenilince de biz dalga geçmiş oluyoruz. O doğru.
O doğru ama yani biz normal olarak dalga geçmemiz lazım. Çünkü adamlar biz 5-1 yenildiğimizde dalga geçebiliyorlarsa onlar da 3-1 Zagreb takımına yenildiğinde dalga geçersin. O olabilir yani. Ama sen Liverpool'a gidip 9-0 10-0 diyebiliyorsan sen nasıl Türk milliyetçisin kardeşim o zaman?
Ona bakarsan da Beşiktaş 8-0 yenildi yani bize söyleyecek.
Tamam Fenerbahçe o zaman onlarla dalga geçebilirdi mesela. Niye adamları destekliyorlar ki yani?
Tamam kanka eski defterleri açalım o zaman.
Ya kanka eskileri açmaya gerek yok. Adamlar bir tane kanka kod şifresiyle takımına 6-1 yenildiler. Biz mesela onu açmıyoruz yani.
Bütün Türk takımlarını destekliyorum valla.
Kanka her zaman öyle olması lazım oğlum yani.
Diğerleri.
Desteklemeyenler de kanka.
En büyük Bahçesaray Taş.
Kanka desteklemeyenler de kanka kendini utansın.
Alex.
Ne diyeyim kanka mesela yani ben.
Samsun'u destekliyorum. Trabzon'u destekliyorum. Herkesi destekliyorum ablalar.
Kanka harbi Samsun mesela şimdi Avrupa Ligi'nde hani Konferans Ligi'nde başarılı olsa ben çok mutlu olurum yani. Sonuçta Türk takımı.
Ben Trabzonlu olmasam Göztepe'li olurdum.
Buna da bir yorum ya.
Ne? <laughs> Romulo'yu seviyorum çünkü ondan.
O Göztepe de fena değil yani.
Romulo mesela iyi bu arada fiziksel olarak. Galatasaray'ın en zorlanacağı lig maçından bir tanesi bu arada Galatasaray'ın.
Yok oğlum ben
Lan kaydı yanlışlıkla karakter.
bir şey söyleyeceğim oğlum. Tolga şu şey var ya. Neydi bunun ismi? Mireres'te VPN'e girilmiyor nedense.
Üf.
Ben giremiyorum.
Bugünkü yayın da çok izlenmeyecek gibi.
Ya Tolga satıyor.
Bir şey söyle. Asım atsana ya.
Ben kapatabilirim.
Ben de link yok ki.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Alex. Alex atsana kanka.
Ne?
Asım bu arada sen Ranked'da kaçıncı seviye oldun bu arada merak ettim.
Yok bende renk yok.
78 oldum, şimdi düşüyorum 70.
Kaç?
78.
78'de.
Evet.
Tolga sen kaçtın?
Alex.
Kanka ben 84'üm ya sabit. Ben çok kasamıyorum bu arada.
Alex.
Ne?
Baskın yedi arkada bak kapı sesi
Yemin
Goodbye DP'yi
geldi am.
ediyorum yine baskın yiyorum ya.
atar mısın bana canım?
Durmadan baskın yiyorum ya.
Babam mı geldi oğlum? Babamın sesi geldi.
Yok oğlum gelmedi.
Abi.
Ya onu yapan kim?
Ya oğlum.
Aa, abisi geldi.
Ben de.
Sesler sandım aslında dedim. Abisi geldi.
Allah rızası için şu Goodbye DP.
Ya oğlum. Geri zekalı. Ya bu kaleci. <laughs>
Alex. Alo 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 alo.
Ne?
Goodbye DP'yi atar mısın bana kardeşim?
Yok atamam.
Lütfen.
Bende linki yok.
Onu Cytex yapabilir anca.
Ay ama herkese. Ya.
Oğlum bunu anca Cytex yapabilir.
Hemen.
Al.
Başka kimse yapamaz ki.
Saat G'me yazıyorum. Nerede bakayım?
Toygar Yücel. Oynuyor aynı takımdayız diyor. Kim oynayan takımdayız lan?
Ha.
Protokoller oynuyor musun? Oynuyor aynı takımdayız. Yani oynuyorum oynuyorum.
Senin gibi kaleci var ya.
<laughs>
Tamam mı?
Yeri sülalesi.
Neyse ben çıkıyorum.
Çıkıyor mu?
Evet çıkmam lazım.
Ya ciddi misin kanka?
Evet. Ne oldu oğlum? Sen yayındasın zaten. Seni ilgilendirmiyor ki benim çıkmam.
Oğlum bir şey yapardık ya ben kapatacaktım zaten birazdan.
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Ya.
Sokacağım kanka ya.
İşte. Neyse ben de kaçıyorum.
Şöyle yapsak ne oldu mesela? Hmm. Göztepe abiyi biliyorsun mesela biliyorum. Ha 30 level oldu güzel. Ben de 30 level'mışım lan. Aslında büyü bassam hiç fena olmaz. O zaman bir dakika şunu kaç. Bir tane ezici var. Gül soku var biraz önce. Bunda kırılmaz güç var. Gereksinim o 33 level mi? Oğlum 33 level ne alaka ya? Senin vereceğin level'ı. Ha dur beni bir daha arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar benim yayını kapamam gerekiyor. Çıkmam lazım. Bugün erken biten bir yayın olacak. Bu yayını büyük ihtimal yayınlamayabilirim. Olabilir yani. Bunu ve erken çıkacağız öyle görünüyor. Çıkmam gerekiyor yani ondan dolayı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi yani bekletmek istemiyorum çok fazla gelene kadar. Hadi görüşürüz abi. Hoşçakalın.